Market alışverişleri videosunun bir yenisiyle sizlerleyim. Bu seferki büyük bir alışveriş bunlara sığmadı ve yeni bir market poşeti edindim kendime. Şöyle marketin adı da yazıyor. Başka markalar falan da var. Tatlı bir şey bayağı. Şimdi hemen başlayalım. Daha fazla pizza ve makarna yememek için kendime salata malzemesi aldım. Ne gibi? Şöyle göstereyim. Böyle salata karışımı aldım. Sadece yıkayıp kullanacağım ve birkaç salataya gider diye düşünüyorum. Şöyle domatesler aldım. Sonra salatada turşu çok severim. O yüzden şöyle bir turşu aldım. Yine salataya atmak için böyle kıtırlardan aldım. Aynısının farklı bir şeklini Belçika'da da edinmiştim. Şöyle soya sos aldım. Domatesle falan yakıştırıyorum. Bir de şöyle bir şey aldım. Sanırım yani buğday tarzı bir şey bu. Çevirmedim açıkçası ama salata reyonlarının orada vardı. İçine daha doyurucu olması için atacağım. Şöyle bir baget ekmek aldım. Bunu da birkaç kere sabahları sandviç olarak ya da işte öğle yemeği olarak götürebilirim diye düşünüyorum. Yani 3 tane falan sandviç çıkar o boydan. Sonra şunu elimdekini göstereyim <laughs> artık. Domates püresi aldım. Yoğurt aldım. Denemek için şöyle bir makarna aldım. Böyle değişik pul gibi. Sonra Philadelphia peynir aldım. Geçenkini çok sevmemiştim ve bunu çok seviyorum. Buradan devam yani. Bir de sularım bittiği için şöyle 2 tane bundan aldım. Sonra hindi füme aldım. Yine sandviçler için. Büyük boy tuz aldım. Diğeriyle yemek yapmak gerçekten çok zor oluyordu. Böyle bir şey varmış. Islak mendil aldım. Hemen hızlıca bir masama bakıyorum. Bunu göstermedim tabii ki. Peynirli Pringles aldım. Bunu da denemek istiyordum. Gözüm buradaydı. Denedikten sonra açıklamaları yorumumu eklerim belki unutmazsam. Evet, sanırım bu kadar. Bir şey unutmuşum, onu da göstereyim hemen. İtalyanca öğrenmeye çalışacağım için bir tane şöyle İtalyanca karikatür kitabı aldım. Böyle Disney'in karikatürleri var markette, çok tatlı. Bir tane kendime ince aldım. Anca okurum herhalde. Bütün bu aldıklarım ne kadar tuttu? Bakın bayağı bir şey aldım. Kamera odaklı. 28.70. Evet, başka videolarda görüşmek üzere.